Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Elan Ricardo'yu kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Beşiktaş Keny Arroyo transferinin ardından 20 yaşındaki Kolombiyalı Ricardo'yu kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Siyah beyazlar orta saha oyuncusunun pazartesiyi salıya bağlayan gece İstanbul'da olmasını bekliyor. Genç futbolcu 20 Şubat 2004 Kolombiya doğumlu 1.84 boyundaki orta saha oyuncusu CD La Equidad altyapısında yetişti ve aynı kulüpte A takıma yükseldi. Güncel değeri 1 milyon 400 bin euro olan Ricardo merkez orta sahanın yanı sıra ön libero pozisyonda da oynayabiliyor. Kulüp kariyerinde toplam 49 maça çıkan Ricardo 9 gol 3 asist kaydetti. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Beşiktaş Ricardo'yu 2 milyon euro bonservis ve sonraki satıştan %10 pay karşılığında kadrosuna kattı. Fırat Günayer'in haberinde ise Ricardo ile 4,5 yıllık kontrat imzalandığı ve yıllık maaşının 600 bin dolar olduğu ifade edildi. Hayatının büyük bölümünü Bogota'da geçiren 20 yaşındaki orta saha oyuncusu 11 yaşından beri La Equidad okuluna gidiyor. Son dönemde giderek güçlendiği Bogota takımında tüm spor süreçlerini yürütüyor. Nisan 2022'de profesyonel kariyerine başladı ve çoğunluğu 2024'te olmak üzere 21 maçta oynadı. Bu yıl Alexis Garcia'nın teknik direktörlüğünde en fazla fırsata sahip oldu. 17 maçta oynadı, 6 gol attı. Geçen yaz döneminde İngiltere Premier Lig takımlarından Watford Kolombiyalı oyuncuyu transfer etmek istemiş ancak başaramamıştı. Kolombiyalı futbolcuları daha önce de kadrosunda bulunduran ünlü Pozo takımı Watford bir kez daha Kolombiyalı futbolcu arayışına girmişti. Yakın zamanda Watford'a Asprilla Hurtado'yu transfer ettiler. İşte tam da bu İngiliz takımı için Elan Ricardo'yu getirmeye çalışacaklar gibi haberler çıkmıştı o dönem. Top kontrolü ve pas yeteneğiyle dikkat çeken Ricardo hem ofansif hem de defansif olarak oyunu iki yönüyle oynayabiliyor. GS verilerine göre Elan Ricardo dünyada 21 yaş altı en iyi şut çeken orta sahalar arasında. Genç futbolcu Beşiktaş tarihindeki 3. Kolombiyalı oldu. Siyah beyazlarda daha önce kaleci Oscar Cordoba ve stoper Pedro Franco Kolombiyalı futbolcular olarak forma giymişti. Uzaktan sert şutları, hava toplarındaki yetkinliği ve penaltı, frikik gibi duran toplardaki başarısıyla öne çıkıyor. Agresif oyun tarzı ve sorumluluk alma isteğiyle olgun bir futbolcu görüntüsü veren Ricardo zaman zaman gereksiz sertlikleri ve aceleyle aldığı kararlar nedeniyle istikrarsız anlarda yaşayabiliyor. Bununla birlikte Avrupa futboluna adapte olması halinde Beşiktaş'ın elinde büyük bir potansiyel barındıran bir oyuncu profili çizebilir. Özellikle son yarım sezonda İtalya ve Portekiz'den kulüplerin ilgisini çeken genç futbolcuya İngiltere'den Watford ciddi şekilde ilgi göstermişti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın 3.
Kolombiyalı ismi Elan Ricardo resmen Beşiktaş'a geldi. 20 yaşındaki genç yetenek, bakalım Beşiktaş'ta neler yapacak. Beşiktaş'a hayırlı olsun. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle.